İşsizlik. Yazan Orhan Veli Kanık. Seslendiren Turgut Ezgütekin. İşsizlik kötü şey mesela. İşsizliğin kötü olduğunu da yalnız aç kaldığım zamanlar düşünüyorum. Can sıkıntısından patladığım zamanlarda da düşünsem ya, olmuyor. Bu bahçeye de hep böyle zamanlarımda gelirim. Neden acaba? Etraftakilerin de çoğu işsiz. Bu bahçeye sadece kaderleri bu yolda ortak olanları mı çekiyor dersiniz? <laughs> Olabilir. Vakit öğleyi geçiyor. Açlıktan bahsettim ama pek de aç değilim. Bununla beraber neden bilmem, etraftakilerden utanıyorum. Herkesin yemeğe gittiği bir saatte benim parasız, pulsuz, buralarda dolaşmam bir suçmuş gibi geliyor bana. Boş sıralardan birine oturdum, düşünmeye başladım. Bereket versin cigaram var. O da olmasa felaket. Bilmem ne dağındaki petrol arama kampında bir iş teklif etmişlerdi. Gitseydim kötü mü olurdu sanki? Enayilik işte. Parayla pulla değil ya. Bir odam olurdu hiç olmazsa. Kirayı düşünmezdim. Yemek parası düşünmezdim. Sabahları acı kahvemi içebilir. Öğle akşam yemeklerini kampın tabeldotundan yiyebilirdim. Tabeldotu düşününce karnım guruldamaya başladı. Demek acıkmışım. Şu yemek denilen şey de ne tuhaf şey. İnsanlar neler icat etmişler. Düpedüz ot yemek yahut çiğ çiğ et yemek dururken neler çıkarmışlar ortaya. Balığı denizden tutacaksın. Başka çeşidi olursa olmaz. Levrek olacak. Ateşi yakacaksın. Suyu kaynatacaksın. Levreği içine atacaksın. Haşlandıktan sonra çıkaracaksın. Bir tabağa koyacaksın. Soğutacaksın. Başka bir kabın içine tavuktan çıkan yumurtayı kıracaksın. Başlayacaksın çalkalamaya. Yumurta hep aynı tarafa doğru çalkalanacak. Bir yandan da ince ince zeytinyağı dökeceksin. Zeytinyağı iplik gibi dökülecek. Zeytinyağının da hikayesi ayrı. Zeytini daldan koparacaksın, ezeceksin, yağını alacaksın. Ha, mutlaka zeytin olacak. Fındık olsa olmaz, susam olsa olmaz, pamuk olsa olmaz. Zeytin. Zeytinyağı iplik gibi dökülecek. Yumurtayla zeytinyağı koyulaştı mı biraz limon damlatacaksın. Onun da kararı var. Fazla damlatırsan kesiliverir. Yumurta ile zeytinyağı kıvamını bulunca bir kaşıkla onu soğumuş levreğin üstüne gezdireceksin. Oldu mu sana mayonezli levrek? Kim bilir belki de olmadı. Aman olmazsa olmasın. Aşçı değilim ya.
Mayonezli levreğin de ne hoş bir kokusu vardır. Acı cevize benzer. Lezzetle kokunun birbirine benzediğini de ilk defa düşünüyorum. Hem birader, nene lazım senin mayonezli levrek? He? Onu düşüneceğine ekmek düşünsene. Oh canım ekmek, sıcak ekmek, taze ekmek. Yeni çıkarken ne güzel kokar fırınların önü. Fırından yeni çıkmış ekmek ne güzel yakar insanın elini. Evet, petrol kampına gitmeliydim. Gerçi şehirden, tanıdıklardan uzak kalacaktım ama ne çıkar? Orada da ahbaplar bulamaz mıydım? Bir petrol kampında ne gibi ahbaplar bulunabilir? Şimdi de onu düşünüyorum. Mesela Amerikalı bir mühendis bulunabilir. Mesela Teksaslıdır. Macera dolu bir hayatı vardır. Petrol işi macera işidir. Nereden ne çıkacağını kimse bilmez. Jeoloji kaidelerine göre bir yerde petrol damarına rastlamak gerekir. Araştırmalara girişilir, yıllarca uğraşılır, bir şey çıkmaz. Petrol yüzyıllarca evvel oradan kaçmış, başka yere gitmiştir. Buna karşılık hiç umulmadık bir yerden de günün birinde petrol çıkabilir. <laughs> İnsan bütün ömrünü bir hayal peşinde tüketebilir yahut bir anda zengin olabilir. Petrol büyük bir at yarışıdır, macera işidir, kumar işidir. Hayatı macerayla dolu Teksaslı da bir kumarbazdır. İhtimal içki de içer, ihtimal güzel bir karısı vardır. İçkiyle kumara fazla düşkün insanların karıları biraz uçarı olur. İhtimal. Neyse, geçelim bunları. <laughs> Ağzı içki kokan, tütün kokan. Günün birinde bir kumar masasında milyonlar vurarak kalkacak bir erkeğin de bir kadın için çekici tarafı yok mu? <laughs> Ama <laughs> ama Teksaslı kimden vuracak milyonu? Hı? Bizden mi? Kondu öyleyse yağlı kuyruğa. Ulan akerata, kumar düşüneceğine aç karnını doyur dese haksız mı? Bir kundura boyacısı geldi. Gözü ayakkabılarında. Boyayalım beyim, dedi. Eşşoğlu eşek. Ben şimdi boya mı düşünüyorum lan? Çek bakalım arabanı şuradan. Diyecektim, diyemedim. Kibarlığım bırakmadı. Hayır kardeşim, istemez deyip tatlıya bağladım.
İhtimal başka ahbaplar da bulurdum petrol kampında. Mesela yaşlı bir muhasebeci. Biraz alaturka, biraz ehli keyif. Hayvan meraklısı bir adam. Mesela kedi besler. Kedisinin bir adı vardır. Mesela Pamuk. Ya kendi adı? Kendi adı Ethem Bey olmalı. Ethem Bey'in aksine pek alafranga bir de genç bulunmalı kampta. Mevki şef olmalı, İngilizce bilmeli. Ethem Bey'e inat Erdoğan köpek beslemeli. Erdoğan da kim? Ha, Erdoğan işte o gencin adı. Köpeğinin de bir adı olmalı. Ne olmalı? Ethem Bey'e inat alafranga bir isim. Mesela Robinson. Gerçi petrol kampında deniz görünmez ama ne çıkar? Köpeğin adı Robinson olsun. Erdoğan biraz şiirle uğraşmalı. Yazmamalı da konuşmalı. Ara sıra mısralar okumalı. Ne iyi olurdu. Onunla hep şiirden söz açardık. O ihtimal giyimi kuşamıyla modern bir genç olmasına rağmen kafasıyla bir hayli eski olacaktı. Mesela şair olarak Haşim'i severdi. Hatta Haşim'i sevmeyi bir ilerilik bile sayabilirdi. Bense Nazım Hikmet'i severdim, bir türlü anlaşamazdık. O bana şiirle maddenin bağdaşamayacağını, şiirin görünmez parmaklarını içimizdeki tellerden çıkardığı ilahi nameler olduğunu söylerdi. Zavallı ben. Bu sözlerle ne demek istediğini sormaya bile cesaret edemezdim. Onun inancını sarsmaya gücüm yetmez ki. Ama ne olursa olsun bu delikanlının da sevimli tarafları olabilirdi. Kendisini öğrendiklerinden geçirmeye gücüm yetmeyeceğini bildiğim halde onunla şiir tartışmalar tutulmaktan kendimi alamazdım. Benim şair Orhan Veli olduğumu da herhalde öğrenmemeliydi. Gözünden fena düşerdim yoksa. Hatta aleyhimde atıp tuttuğunu bile duysam kendimi tanıtmamalıydım. Varsın o rahat konuşsun. Desin ki Orhan Veli mi? Onlar da mı şair? Bırak şu Bob Stiller'ı Allah aşkına. Bu türlü maskaralıklar Avrupa'da çoktan geçti. Yazsalar ya şöyle vezinli, kafiyeli, doğru dürüst bir şiir. Yazsalar ya, sıkı mı? Yazmayınca ne yapacaklar? Tabii böyle bin bir şaklabanlıkla nazara dikkati celbetmeye çalışacaklar. Kolay iş bunlar kardeşim, kolay iş. Halbuki sanat o kadar kolay değil. Varsın söylesin Erdoğan, söylesin. Boşalsın içini. Tutup ona şiir nazariyeleri döktürecek değilim. Hem ne işe yarar zaten? Karşı gelebilir miyim peşin hükümlere?
Önümden temiz pak giymiş bir kızla kıl pranga kızıl çengi bir delikanlı geçiyor. Ellerinde küçük bir kese kağıdı var. Şam fıstığı yiyorlar. Ekmek yiyeyim be, ekmek ekmek. Şam fıstığının sırası mı şimdi? Oturduğum sıradan kalktım. Bahçe biraz daha kalabalıklaşmıştı. Başkalarının oturduğu sıraların önünden geçerek kapıya doğru yürüdüm. Herkes başka bir şey konuşuyor. Her önünden geçtiğim insanın söylediklerine kulak misafiri oluyorum. Söylenenlerin pek azını duyabiliyorum. Biri şey diyor. Ben diyor. Malımı bilirim. Onun yiyeceği halt. Geçiyorum. Yaklaştığım sıradan başka kelimeler duyuyorum. Tayin emri imzadan çıkıncaya kadar bir çare. Geçiyorum. Her geçtiğim sıradan kulağımda birkaç kelime kalıyor. Bir filmi orta yerinden ve gözlerim kapalı seyreder gibiyim. Sultan Hamit devri daha iyiymiş. Ceketi ters yüz ettirmeden önce bizim biradere kadar döviz getirir. Vakay Hayruciye'de ikinci penaltı haksızdı ama. Burada da sivil memurlar ürkütmeden sayılmıyor. Oh, yemek üstüne hazmettirir. Burnuma esaslı bir et kokusu geldi. Hayal filan değil, sahici kokuydu. Bir yerde köfte filan kızartılıyordu herhalde. Birden sesleri duymaz oldum. Sağa sola bakınmaya başladım. Bu kokunun bir de dumanı olacaktı elbet.